Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Biz şu an V P oynayacağız.
Bugün oynayacağız.
Gösterelim. Uzay Vampir Köylü oynuyoruz.
Evet.
Bu oyunu oynayacağız.
Evet, bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar kaz ördek modundan aç. Kaz ördek modu yirmi iki level.
<laughs> Yüksek enerji.
Ya yüksek enerji uyanışı zaten kaz ördek modundan ne değil.
altı yüz yirmi beş altınım var oğlum. Siz gibi bebek gibi harcamıyorum ben.
Ama ama at ilk başta.
Beyler bir susar mısınız? Videomun keyfini bozuyorsunuz.
O ses Vay evladım. Ne?
Arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum?
Yeniden oyundan çıktı.
<laughs> Ha, o kadar çok altınım var ki adam beni zengin zannediyor.
Oha.
Yeniden deniliyor.
Yo, bende de on.
Tabii zenginiz.
Benim böyle köylü.
Zengin değilim bu arada. Günlük ödüllerden ve görevlerimi yaparak aldım.
Köylü selam. <laughs> Ezik köylü.
Dur. Abone olmayanlara sıkarız.
Bu silahı vere yaşak.
Sıkarız.
Abone olmayanlara sıkarız. Bak dibinize sıkarız artık.
Evet, sıkarız bakın. Abone ol.
Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Yoksa sizin ağzınızı şık şık. Yani böyle. Bak abla yeni video çekiyoruz.
Benim ablam köpekle, onun sesi geliyor abi. Kuduz aşılarında, kuduz aşılarını da yaptırmadık.
Saraya da sor. Kimin kuduzu açıyorsun?
Ablamın. <laughs>
Abla bunu deli hastanesine katılmıştı ya. Biliyor musun?
Abla senin biz kuz... Ee,
Abla sen deli hastanesine kapılmıştın bir gün, hatırlıyor musun?
o yüzden ağlıyorsun sen değil mi deli olduğundan?
Pırr pırr. Dört numara vampir mi? Dört.
Arkadaşlar lan kaç numaraydı?
Dört numara vampir mi?
İki numara vampir. Çünkü şimdi orada kaç numara bekliyordu ya, ben kaç numaranın raporunu yaptım da.
Dört.
Neyse dört numaranın raporunu atmışım.
Dört. Dört.
Dört numara iki numara öldürmüş. Bence bir numara da öldürmüş olabilir dört numarayı da.
Kim?
Bilmiyorum kimin öldürdüğünü.
Ya da üç numara bilmiyorum. Dört numara mı? Üç numara.
Vampir zaten şerif durmuş. Ne hala köylü.
Vampir oldu.
Biliyordum dört numara
Bence dört numara.
İki tane ölü vardı.
Kapıları kapatıp benim peşimden geliyordu. Zor zor kaçtım. Yanında beş, iki mi bir mi bilmiyorum. Birisi vardı ama onu da onun yanında konuşuyorlardı gizlice enter orada.
Bundan sonra bir şey bilmiyorum. Yani tam görevimi bitirdiğimde basmıştım.
Evet arkadaşlar, ben hiçbir şey görmedim. Bilmiyorum ki vampir olduğunu. Ben boş geçeceğim.
Sen neden
Bence bir numara ben
Arkadaşlar ben şey, abi sus bir ya. Ben şerif çıktım. Yemin ederim şerif çıktım ve ben ay ve ben konuşmayı
Evet.
O seni koruyor ama ona verme.
unuttum. Ben, ben gittim e, normal elektrik odasının orada gidiyordum. Bir baktım üç numarayı. üç numara yerde yatıyor. Yanında da dört numara vardı. Ben de dedim bu vampir dedim. Kat diye bir vurdum. dört numara vampirmiş. Ben boş geçeceğim. Ben şerif.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz öbürkü tur bir numara e, ile şeydik. E, vampir o yüzden ben olamam. Ve bir numara da şahittim ve yani olmamız imkansız. Ve biz dört numarayla diyorduk ki birlikte gezelim mi yoksa yani kaçmışım ki çünkü beni öldürecekti yani niye ben yapayım ki altı numara bana suç atıyorsun.
<laughs> bok atıyor.
Oğlum bunda sekiz tane parça var lan. Birisini al, iki tanesini al.
Vampirse vampir. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Doğru söylüyor. Vampir vampir.
Oyun kasıyor bizi. Lan bir sus sen.
Arkadaşlar.
Bence bu tur boş geçecek.
Videomuz
Bence boş geçmek ikiye vererek.
ikiye vererek geçecek.
Boş geçecek.
İki numara benimle beraber elektrik odasına girdi. Ondan sonra e, da, orada birini ölü vurdum. Orada birini ölü vurdum lan. Kimdi onun ismi? Yine onun.
Dört.
Dört değil oğlum.
İki tane yani dörtle üç.
Allah'ım görüşürüz.
Ne?
Hayır hayır öldürme beni.
Niye öldüreyim ki yani?
Bak katilsen öldürme lütfen.
Görev yap. Adam görev yapıyor.
Ya geri zekalı ya.
Al öldürdü gerizekalı.
Göt.
Ya salak mısın oğlum ya?
Göt.
Bana bana bana.
Ya oğlum.
Derim ben size.
Al iki numara zaten şeyi öldürmüştü.
İki numara. Bir numara da mal gibi beni öldürdü. Arkadaşlar yedi numara, iki numara.
Salak ya.
Kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık.
Oğlum.
Yedi, yedi numara.
sekiz numara vampir olmaz.
Ay iki numara.
Bende saldırı var.
Oğlum.
Öp var, hediye var.
Sus lan.
Kişi daha lazım.
Öp verme.
Bir kişi daha lazım.
Öpme. Ha, senin sevgilin mi var? Söylesene. Ee, vampire bas geç.
Oynayacağım mı?
Oyna. Oynayabilirim, oynamayabilirim de. Kaç dakikamız var?
Sen çok sen çok bağırıyorsun ha.
Bakayım mı? Kaç dakikamız var? Oğlum daha dokuz dakikamız var. dokuz dakika elli saniye. Tam şöyle. Tamam. Da var ya biraz. Biz yedi sa yedi dakika harcamış. Önceki videoda da yedi dakikaydı zaten.
Ne var?
Bu videonun on dakika olması lazım arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu videonun on dakika olmasına çok az kaldı herhalde. Yani video zaten elli dokuz pardon. dokuz dakika elli altı saniye. Ha, bu kadar. Özür özür. Boci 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 sen do boci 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 sen.
Görevlerinizden aldım sizi. Abi ben görev yapıyordum. Niye basmıyorsunuz ya? Vallahi dörde verek. Boşa zaman harcıyor. Görev yapıyordum ben.
Salak beş.
Arkadaş.
Dur be sus. Salak beş numara. Ben ba ben basacaktım, dört numara bastı. Oğlum ben basacaktım da dört numara bas bastı. Neyse.
iki saniye.
Bana verin. Bana verin. Kim? Herkes bana versin.
Evet.
Videoyu kapatacağım da.
Video kapatacağız.
altı veya dört vampir. Soktum mu böyle amına koyayım topu ya. Orada çocuğu Joker
on sekiz dakika. dokuz dakika olmasına çok az kaldı. Ha, burada bitirelim diyorum ben.
Ne yapsam küfür edince ban yiyoruz. Adamlar hak ile Ali yapıyor, ban yiyor.
<laughs>
Böyle oyunu.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok yani.
yedi numara şoker.
Altı numara. Sen basacaksan dört numara sen gerizekalısın bence. Dörde verin ya da altıya. Ben altıya veriyorum. Dört gerizekalı tam da. Şarkı söylüyor bir de şarkı söylüyor.
Yeah! Planım uygulanıyor.
Joker'din değil mi?
Beyin uçmuş bu delinin. Arkadaşlar altı, altı numara bana göre, çünkü bana verin dediğine göre bence Joker olabilir. Asla
Gerizekalı işimi niye bozuyorsun benim?
Ben ben görevlerimi yapıyordum. Son, sonra birden dört numara bastım.
Videoyu bitireceğim hadi, anlamıyorum.
Tamam.
Bu kadar arkadaşlar.
Şeyden görevlerimi yapıyordum.
Videomuz bitecek.
Evet arkadaşlar, biz bugün altı numara Joker oldu.
dokuz dakika bitecek abi. Bitmek üzere. Bitiyor bitiyor.
Hayır.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
Altı, altı numara Joker olduğu için
Görüşürüz.
on dakika olması.
Yarın yine yarın.
bitireceğiz.
Yarın.